İşçi Partisi meselesi. E, elbette ki bir ittifak çerçevesinde seçimlere e, giriyoruz. E, bu e, seçimlerde e, Yeşil Sol Parti seksen bir il ve seksen yedi seçim bölgesinde seçime giriyor. Türkiye İşçi Partisi e, kırk küsur e, il ve seçim bölgesinde giriyor. E, tek liste olması için çok uğraştık. E, çok konuştuk. Yani kamuoyu önünde değil, e, gerçekten oturduk. Çok detaylı tartışmalar, görüşmeler yaptık. Fakat e, Türkiye İşçi Partili arkadaşlarımızı ikna edemedik bu konuda. E, dolayısıyla ittifak içinde e, tabii ki kaldılar. Emek Özgürlük İttifakı'nda beraberiz. Onlar ayrı listeyle Antalya'da da e, giriyorlar. Şimdi şöyle iki üç noktaya çok kısa değinmek istiyorum, tartışmayı çok uzatmamak e, adına. Birincisi, e, ittifak olarak girdiğimiz için ittifakın içindeki bütün partiler ittifak barajı geçtiği zaman barajı geçmiş sayılıyor biliyorsunuz. Seçim yasası bunu öngörüyor. E, dolayısıyla Türkiye İşçi Partisi kendi başına barajı geçmiyor. Emek Özgürlük İttifakı'yla birlikte barajı geçmiş oluyor. Bunu net olarak söyleyeyim. Yani kendi alacağı oylarla değil sadece hep birlikte alacağımız oylarla barajı geçmiş oluyor. Bu önemli. İkinci işaret etmek istediğim konu, geçen gün birisi konuşurken duydum, biraz bilgi eksikliği vardır deyip, yani böyle sanıyorum bir akademisyen toplantısındayken birisi söyledi. bin dokuz yüz altmış beş seçimlerine işaret etti. O zaman Türkiye İşçi Partisi, yani ilk dönem Türkiye İşçi Partisi yaklaşık yüzde üç oyla on beş milletvekili çıkarmıştı dedi. Fakat işin püf noktası başka. İşin püf noktası şu. bin dokuz yüz altmış beş seçimlerinde milli bakiye sistemi vardı. Milli bakiye sisteminin esprisi, hani yaşı benim yaşıma uygun olanlar bilirler. Bunun esprisi hiçbir oyun boşa gitmemesidir. Ülke çapında aldığınız bütün oyları, zaten biz onun için milli bakiye sistemini en eşit ve adil sistem olarak, seçim sistemi olarak savunuruz hep. Hiçbir oy boşa gitmez, bütün oylar hesaba katılır ve Türkiye İşçi Partisi bin dokuz yüz altmış beş yılında yüzde üç oy alarak on beş milletvekilini o sistem sayesinde çıkardı. Fakat bugün o sistem yok. Bugünkü sistem milli bakiye sistemi değil.